Başkanım, şimdi imar değişikliğiyle ilgili önerge vermiştim. Onun içeriği tutanağa yazılmamış.
İçeriği değil, önergeniz reddedildi.
Önergenin reddedilsin yalnızca plan değişikliği konu taşınmaz Mücahitler Mahallesi İpek Yolu güneyinde İstasyon Meydanı'nın kuzeybatısında İpek Yolu kentsel dönüşüm proje alanı içerisinde N38, C18A, 18D imar paftasında ada 6542 parsel 7'de yer almaktadır. Vermiş olduğu plan değişikliği önergesinde plan değişikliğinin hangi meclis kararı ile red olduğu ve meclis kararı sahibi meclisin kararına eklenmesi gerekiyor. Eklenmemiş başkanım.
Seydi Bey, ben size bir şey söylemiştim. Bunu bilgi edinme yasası çerçevesinde istiyorsanız verirsiniz, yazılı olarak size veririm dedim.
Buyurun.
Önergeyle verirseniz önergenizi aldım, okudum, önergeyi sundum, kabul edilmedi. Onun için de kayda geçmedi.
Sayın Başkanım.
Şu anda sizin istediğiniz kayda geçmekse basın mensubu arkadaşımız kayda alıyor, o kayıttan zaten geçer.
Gerek yok Sayın Başkanım. Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin 16 maddesi meclis görüşmeleri katip üye veya divan sorumluluğundan görevlendirilince tutanak geçirilir ve başkanlık divanı tarafından imzalanır. Toplantılar meclisin kararıyla sesli veya görüntülü cihazlarla kaydedilebilir. Kararlar tutanaklara dayalı olarak yazılır. Başkan ve katip üyelerce imzalanır. Bu 16. Maddeye göre usule aykırılık söz konusudur. Bunun düzeltilmesi gerekiyor.
Maalesef öyle bir şey yoktur. Bütün görüntülü de yazılı da kaynakların hepsi kayıtların altındadır. Hepsi de tamamen yazılmıştır. Sizinle ilgili vermiş olduğunuz önergenin oylaması da orada geçerlidir.
Usule aykırı ama başkanım girmesi gerekiyor. Ben önerge vermişim.
Tamam, şu anda zaten yeniden siz bana dilekçe vermişsiniz.
Neresi?
Dilekçenizin cevabını alacaksınız. Onun içerisinde de yazacaktır zaten ne oldu.
Başkanım, meclis üyesi başkana normal şartlarda önerge verme hakkına sahip mi değil mi bir meclis üyesi olarak?
Efendim? Verdiniz. Ben bir şey demiyorum.
Verdim ama içeriği yazmamışım ki. Sen Seydi Vakkas Tuncer önerge verdi, önergesi reddoldu.
Evet.
Neyin ama reddi?
Önergesi reddedildi.
İçeriği yoktur başkanım.
İçeri bu. Yazılı olarak size cevabı
Tamam başkanım, siz vermezseniz en azından biz de gerekli meclislere başvururuz. Teşekkür ediyorum.
zaten gerek belgelere başvurmanıza gerek yok. Yazılı olarak vermişsiniz, cevabınızı da alacaksınız diyorum ben size. Yani burada bunu illa basın önünde söylemenizin bir artısı mı var onu anlamadım ben.
Başkanım benim basına böyle şov yapacak falan
Bakın özel çekim yaptırıyorsunuz, ne güzel ya.
bir teşekkür ederim. Ben özel çekim yapıyorum.
Bak, bir şey özel.
Eğer o haberi benden bulabildiyse, eğer beni özel çekim yapacak, demek ki haber değeri varmış diye özel çekim yapıyor.
Haberci yapılan ne güzel bir şey yapıyor. Gerek oluyor.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Değerli basın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.